Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu 200 liralık figür vs 2600 liralık figür. Hadi başlayalım. İlk olarak 200 liralık böyle bir figür var. Biraz eski yani boyamışım küçükken falan veya boyamışlar. Böyle şeyde vardı galiba bu Mickey Mouse. Öyle hatırlıyorum. Yani duruş olarak eklemsiz ama yani duruş güzelliği olarak güzel bir figür. 200 lira civarındadır şu an ama hiçbir yerde bunu bulmanız çok zor. Bunu. Şöyle alayım, belki Google'dan aratırsınız, bulursunuz. Tamam. İşte 200 liralık figür böyleydi. Şimdi diğerine geçelim. İşte sıra 500 liralık figürümüzde. 500 liraya şöyle bir minyon. Şunlar hareket ediyor. Yani 500 lira civarında şu anda. Ya bence 500 liraya değmez. Ama duruş olarak bu da güzel bir figür. Bunu da bulmanız biraz zor olabilir. Bu da eski biraz çünkü. Yani çok eski değil ama iken 2017 oyuncağı, eski değil o kadar. Ya böyle 500 liralık figür. Şu şekil. Şurasında dövme falan var, saçları var. Yani çok bir güzel bir figür değil ama yine değerli bir figür benim için. Çünkü aradan 8 yıl geçmiş. Yani bu da böyleydi. Hadi diğer figür. Sırada 600 liralık figürümüz var. Duruş olarak çok güzel. Şöyle. Normalde şu ağzında da bir kılıç vardı ama onu kaybettim. 600 liralık bir figür olmasına rağmen çok güzel böyle. Kendin yapıyorsun. Yani kendin takıyorsun kafasına, ayaklarını falan birbirine. Kılıçlar da kaliteli, yani plastik olarak kaliteli. 600 liralık figür böyle görüntüler, yani nasıl diyeyim, bayağı güzel bir figür, detaylı bir figür ama biraz da kalitesiz. Tipine falan bakılırsa pazardan alınmış gibi de gözüküyor yani bir yandan. Ama bu figürü çok beğeniyorum. Babam hediye olarak almıştı. 600 lira bence uygun bir figür. Eklemsiz bu da. Şu an gelenlerin hepsi eklemsizdi. Yani Minyon'da tek eller eklemliydi, o kadar. Bunda da işte kılıçlar çıkarılabiliyor falan. Çıkarmayacağım şimdi ama. Yani böyle bu figürde. Şimdi geçelim 750 liralık figüre. İşte 750 liralık figürümüz Space Sweet Rick. Şöyle açalım.
Hoppa. Heh. Şu şekilde. Bunun da eklemi yok. Orijinal Funko Pop bu arada. Ya bu da çok güzel. Detaylı bayağı bu. Bunu da beğeniyorum. Bunda çok anlatılacak bir şey yok ama kıyafeti falan astronot kıyafeti olması güzel. Space Suit sonuçta. Uzay kostümü. Bu da güzel bir figür. Bu çok beğeniyorum bunu. Bunu da kutusuna koyalım. Hemen bir saniye. Evet. Şimdi ise neye geçiyoruz biliyor musunuz? 2600 liralık figüre. İşte 2600 liralık figür, o ayak ne neyse bir şey olmaz. Bismillah. Heh, 2600 liralık figürümüz. Deadpool Wolverine'den Headpool ve Logan, ceketli Logan ama. Hemen bunu açalım. Arkasını okuyayım bir. Zaten açılım videosunda okumuştum. Headpool is a floating disembodied zombie head Deadpool. The Merce with only a mouth. Yani böyle. Baya güzel. Deadpool ilk Marvel Legends'ım bu benim. Şöyle göstereyim. Hiç açmayayım bence. Yerine tekrar koymuştum. Headpool kafasının altında şöyle bir delik var. Buna giriyor. Onu böyle pozlayabiliyorsunuz işte. Şunlar Wolverine'in ikinci elleri. Wolverine de bu şekilde ceketi falan açılıyor. Her yeri oynuyor zaten. Marvel Legends bildiğiniz gibi. Arkaları da böyle. Bayağı detaylılar. Wolverine'in yüzü hatta çok şey oluyor böyle. Netlemiyor ki kamera hiçbir şeyi. Bir de bu figür çok iyi. Bir de bunun içindeki kapağın resimleri çok güzel. Onu da çok beğeniyorum. Baksanıza şuna. Headpool, Deadpool'daki unicorn falan da var. Yani ben bunu çok beğeniyorum. Marvel Legends kalitesi sonuçta. Dreamers figüre de selamlar yine. İlk videodaki gibi. Hop. Şöyle kapatalım. Evet. Kapandı ama neden kapattım daha figürü koymadan? Unuttum. Tekrar yapalım. Acaba figür hareket ediyor mu diye içinde kapıyı açıp kapattım, baktım hareket etmedi. Keşke etseydi. Hasbro ürünlerini çok iyi buluyorum. Zaten burada da Hasbro ürünü Marvel Legends. Yani Dreamers'a tekrar teşekkür ederim. 2600 liralık figür de böyleydi. Ve arkadaşlar, saygısızlık yapmak istemem ama video bitti.